Bursa ve İnegöl'ün marka değerlerinden olan Oylat Kaplıcaları'nda yer alan 66 dönümlük mesire alanı Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenerek turizme açılacak. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe, geçen ay İnegöl Belediye Meclisi kararıyla Büyükşehir'e devredilen Oylat Mesire alanında incelemelerde bulundu. 66 dönümlük alanı Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenerek turizme açılacağını belirten Recep Altepe, İnegöl Belediyesi ile el ele çalışmalarımız başladı diye konuştu.
Bursa'mızın yaşanabilir bir kent, tekrar yeşil Bursa olması ve yaşanabilir alanların çoğaltması, yeşil alanların çoğaltılması ve günübirlik halkımızın güzel vakit geçirdiği park ve mesire alanlarının genişletilmesine yönelik çalışmamız hızla sürüyor. Özellikle Bursa'mızın turizm kenti olması yolundaki bu faaliyetler kapsamında da tüm bölgelerimizdeki bu çalışmamızı sürdürüyoruz. İşte onlardan biri de İnegöl bölgesindeki Oylat Kaplıcaları ve Oylat Kaplıcaları, Oylat bölgesi İnegöl bölgemizin, Bursa'mızın markalarından şifalı sularıyla ve eskiden beri Bursa'mızın en tanınan merkezlerinden birisi ve turizmin kalbinin attığı merkezlerden ve Oylat'ın gelişmesi konusunda artık Büyükşehir Belediye'mizle birlikte İnegöl Belediye'miz el ele bu çalışmaları da inşallah sürdürmeye başlıyor. Ve bu kapsamda da bunun ilk adımlarından biri de Oylat bölgesinde şu anda içinde bulunduğumuz 66 bin metrekarelik mesire alanı.
Oylat Mesire alanının kısa bir süre sonra Bursa'ya ve bölgeye yakışır hale getireceklerini dile getiren Recep Altepe, alanda Burfaş tarafından işletilecek bir sosyal tesisinde bulunacağını açıkladı.
Şimdiden sonra artık alınan meclis kararıyla birlikte artık İnegöl Belediyesi bunu Büyükşehir Belediye'mize devretti ve buradaki tüm düzenlemeler yapılacak, eksiklikler giderilecek. Buraya gelen tüm vatandaşlarımız, misafirlerimiz, İnegöllüler, Bursalılar, tüm çevreden gelen insanlar ve Oylat tesislerine gelen insanlar bu mesire alanda güzel vakit geçirebilecekler. Burada kurulacak yapılan kafeterya, restoranlarla birlikte buradaki pikniklerini yapabilecekler. Burada sporlarını, yürüyüşlerini yapabilecekler ve onunla ilgili olarak bu alanın düzenlenmesi tamamlanmış olacak. Büyükşehir Belediye'miz tarafından bu alan tamamen eksikleri giderildikten sonra ve Oylat'a, Bursa'ya yakışır bir alan, mesire alanı olduktan sonra inşallah Burfaş şirketimiz tarafından burası işletilmiş olacak ve hizmetinde en güzeli verilmiş olacak.
Oylat incelemeleri sırasında Altepe'ye eşlik eden İnegöl Belediye Başkan Yardımcısı Adil Kansu da bir açıklama yaptı.
Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun Recep Altepe Bey bugün buraları kontrole ve teftişe geldi. Biliyorsunuz geçen mecliste burayı Büyükşehir'e devrettik ve Büyükşehir'in gücünü inşallah bundan sonra daha da hissettireceğiz. Ve buranın çok nezih bir ortam olacağına inanıyoruz. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Katkıları için İnegöl halkı adına teşekkür ediyorum.